Burada bir aklıma bir hatıra geldi Azerbaycan'dan. Şimdi bu uzun bir şey de yani, ama bizi Gence Teknoloji Üniversitesi'nden oranın Milli Eğitim Bakanı diyorlar. Biz de Milli Eğitim Müdürü diyelim. Onunla tanıştık. O ille gel üniversitede böyle oku bu kitaplardan anlat bize dedi. Önce talebeleri saat 4'te 5'ten sonraydı, ikindiden sonraydı. Açtı dediler talebeler çoğu gitmiş yani. O zaman muallimleri toplayın dedi. Yani öyle profesörler, doçentler Allah Allah orada toplanmışlar. 100 kişi kadar bir konferans salonu. Ben de gittim böyle kitapları aldık gittik. Bir tarafımda rektör oturdu, bir tarafımda o Milli Eğitim Müdürü oturdu. İşte Türkiye'den misafirimiz var Allah Allah. Ben de okudum, epey anlattım böyle tevhid bahisleri, iman hakikatlerini anlattım. Birisi böyle kaldırdı bir hoca. Kardeş dedi, yakşı danışırsan dedi, yakşı konuşuyorsun ama dedi, bizim kafamızı dedi komünistler harap etmiş, harap. Bu şeyleri biz dedi, yani çok çetin bunlar bizden geçti dedi bunları Allah Allah.
Anlamak. <laughs>
Dedim yo öyle deyip kurtulmak yok. Bak Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri diyor ki yani ben sizin okuduğunuz ilimleri, teknolojiyi, işte bu şeyleri biz reddetmiyoruz, biz kabul ediyoruz. Ama onları tevhid namına kabul ediyoruz. Bak Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ben de sizin gibi kafamı teftiş ettim. Kafamı kontrol ettim. İçinde çok lüzumsuz, cansız, boş, malayani çok malumat buldum yani. Malumat. Bak onları atın, onlar işe yaramaz demiyor. Bu iman hakikatlerini okuyarak odun yığınları hatta üstadımız değil mi? Odun yığınları buldum. O odunlara bu hakikatleri okuyarak, bu iman hakikatlerini anlayarak, okuyarak o odunlara bir ateş, onlar diyor hod verin yani hod, ateş verin. Onlar nurlansınlar, hayatlansınlar, canlansınlar. Hayat-ı içtimaiye ve hayat-ı şahsiyeye güzel ve menfaattar bir şekil alsınlar. Deyince baktım böyle bir alkışladılar. Anlıyorlar adamlar ya, enteresan. Bütün salon alkışladı. Yani şey yapmayın diye Allah. Bugün bak milli eğitimde bir arayış var yani mesela. Allah Allah ne öğreteceğiz, ne edeceğiz ya. Bu talebelere ne anlatsak hep fos çıkıyor, fos. Allah Allah buradan ya buradan adam keresteyi veriyor cansız fabrikaya, oradan ne kadar mükemmel değil mi şeyler çıkıyor.
Mobilyalar.
Mobilyalar çıkıyor mesela. Neyi versen atıyorsun toprağa tohumu, kuru basit topraktan bak ne nebatat ne ağaçlar, çiçekler açılıyor yani. Kainatta böyle menfaatler, faydalı, hikmetli bir işleyiş var.
Yani Allah Allah. Ya biz veriyoruz çocuklarımızı okula, buradan veriyoruz, öbür taraftan anarşist çıkıyor. Buradan veriyoruz, öbür taraftan hükümete düşman çıkıyor. Buradan veriyoruz, öbür taraftan anne babasına isyankar, anarşist çocuklar çıkıyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Kardeşim bunun temelinde yanlışlık var. Sen tabiat namına, felsefe namına bunları öğretirsen hepsi böyle dünyanın profesörü, filozofu olsa bunlardan 5 kuruş fayda gelmez. Tevhid namına, tevhid. Tevhidi esas alacaksınız, tevhid. Aynı fenleri, aynı ilimleri okutacaksın ya. Ama bunu tevhid namına okutacaksın kardeşim. Bunlar böyle tesadüfen gelişi güzel, başıboşuna olmamış. Bunları yaratan, idare eden, tanzim eden, bütün kainatı bir vahdet içinde birbiriyle alakadar, muntazam bir şekilde idare eden bir sonsuz kuvvet, ilim ve irade sahibi var. Her şeyden önce bu var. Bunu önce çocuğa söylemedikten sonra çocuk okusun. Oku, ne oldu? Sonunda hiç. Zaten sonunda da ölüm geliyor, hepsini silip götürüyor. Sıfır sıfır, elde bir şey yok. Ne var? Avrupa o kadar ileri gitti teknolojide. Ne yaptı? Bak şimdi kendi kendini yiyor. Bu teknoloji onların da başını yiyecek yani. İman olmadıktan sonra, ahiret imanı, Allah imanı olmadıktan sonra ne vereceksin sen talebeye? Allah Allah. Başı boşluk olur mu ya? Serserilik olur mu? Gelişi güzellik olur mu? Tesadüf olur mu? Olmaz. Sen mekteplerinde bunları talebeye şey yapıyorsun, ders olarak okutuyorsun. Allah Allah. Anarşist de olur, her çeşit şey de olur. Ya alimden başka, değil mi? Faziletli ilim adamlarından başka her şey çıkar oradan. Allah Allah.
Sonra da şikayet etmeye başladı.
Sonra da şikayet ediliyor ya.
Niye böyle?
Allah Allah.